Zengin insanların akıllarda yer eden on sözü finansal zihniyeti değiştir. Zenginlik sadece parayla değil, zihinle başlar. Zengin insanlar dünyaya farklı bakar. İşte onların ilham veren sözleriyle sen de düşünce tarzını değiştirebilirsin. Hazırsan başlıyoruz. Birinci söz Warren Buffett: bugün gölgede oturabiliyorsanız, bunu uzun zaman önce bir ağaç diken birine borçlusunuz. Warren Buffett, uzun vadeli düşünmenin gücünü anlatır. Zengin insanlar sabırlıdır. İkinci söz Robert Kiyosaki. Zengin babam bana para için çalışmak yerine paranın senin için çalışmasını sağla derdi. Robert Kiyosaki pasif gelir, yatırım ve finansal okuryazarlık önemlidir. Üçüncü söz Steve Jobs. Zamanınız sınırlı. Başkalarının hayatını yaşayarak harcamayın. Steve Jobs kendi yolunu çizmek, girişimcilik ruhu taşımak gerekir. Dördüncü söz Elon Musk. Bir şey yeterince önemliyse şartlar ne olursa olsun yaparsınız. Elon Musk zenginler için motivasyon dış etkenlere bağlı değildir. Beşinci söz Jeff Bezos. Bir gün değil ilk günden itibaren müşteri odaklı olun. Jeff Bezos başarı başkalarına değer katmakla gelir. Altıncı söz Oprah Winfrey. Sahip olmadığınız şeye odaklanırsan, ız asla yeterince sahip olamazsınız. Oprah Winfrey bolluk zihniyeti zenginliğin temelidir. Yedinci söz Richard Branson fırsatlar otobüs gibidir. Her zaman bir yenisi gelir. Richard Branson risk almayı bilenler fırsatları kaçırmaz. Sekizinci söz Jim Rohn yaşamınız değil, şeysin istiyorsanız siz değişmelisiniz. Jim Rohn kişisel gelişim zenginliğe giden yoldur. Dokuzuncu söz Bill Gates. Fakir doğmak senin suçun değil ama fakir ölmek senin sorumluluğun. Bill Gates kendi hayatının sorumluluğu, unu almak zengin düşüncenin parçasıdır. Onuncu söz Andrew Carnegie. Hiçbir insan başkalarına hizmet etmeden büyük başarı elde edemez. Andrew Carnegie hizmet etmek, akar değer üretmek, akar zenginlik. Bu sözler sadece kulağa hoş gelen cümleler değil hepsi. Zenginliğe giden yolda birer pusula hangisi seni en çok etkiledi? Yorumlara yaz ve zengin düşünceyle yolculuğuna devam et. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.